Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size matematiğe giriş kısmını yapmıştık. Önce toplama, çıkarma, çarpma ve bölmenin nasıl yapılacağını, işlem önceliğinden bahsettik. Artık matematiğin ilk konusu olan sayılar kısmından bahsedeceğiz. Bunu anlatacağız. Şimdi arkadaşlar başlığımızı atalım. Sayılar kısmını. Şöyle yazdık. Şimdi sayılar derken önce sayılar nasıl oluşuyor? Biz bu sayıları nasıl isimlendirmişiz? Arkadaşlar bunu anlayabilmek için önce rakamlar, rakam veya sembol ikisi de aynı anlama geliyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 rakamlarını sadece 9'a kadar bunları kullanarak, birleştirerek sayılar çıkarıyoruz. Örnek versek 172. 1'i kullanmışız, 7'yi kullanmışız, 2'yi kullanmışız, bir araya getirmişiz, sayı çıkmış. 10 bir sayı ortaya çıkmış. Ya da 1793 birleştirmişiz, sayı çıkmış. Böylelikle kullanabilmişiz. Tabii ki bunu anlatırken şundan bahsetmek gerekiyor. İlerleyen zamanlarda bir A ve B iki basamaklı bir sayı dendiği zaman ya da A, B, C 3 basamaklı bir sayı dendiği zaman biz B'ye hangi değerleri verebiliriz diye sorduğum zaman 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 verebilirsiniz. Sadece kullanabileceğin değerler bunlar olabilir bir sembole karşılık. A sayısı içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'u verebilirsin. 0'ı veremezsin. Neden? Çünkü 0'ı verdiğin zaman baştaki harfe, bakın hiçbir zaman baştaki harfe 0 veremezsin. 0 verdiğin zaman bu tek basamaklı olur. Yani bir basamağı eksidir. Sana iki basamaklı, yani iki tane sayı olmasını gerektiğini söylemiş. Eğer sen atıyorum örnek veriyorum 23 olabilir, 75 olabilir ama 0 1 diye bir şey yoktur mesela ya da 0 9 diye bir şey yoktur. O 1'dir. O 9'dur. Otomatikman senin AB'ye zıt bir şey yapmış oluyorsun. Senden iki tane sayı istemiş, sen bir tane ortaya çıkarmışsın. O tekrar söylüyorum, hiçbir zaman baştaki harfe, şuradaki en baştaki harfe 0 veremezsin. Bu birinci kuralımız. Yine C'ye, B'ye vereceğiniz değerler ikisi de 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olabilir. Bu da aynı şekilde 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olabilir. Buna 0 veremezsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bunları vereceksin. Yani 0 A'ya veremeyiz. Bu birinci bilmemiz gereken. Bir de şunu bilmemiz gerekiyor. Eğer harfler farklı diye farklı sayıları almak zorunda değil. Yani bize soruda kendisi A, B, C farklı rakamlar olmalı demediği sürece biz B gördüğümüzde de 2 verebiliriz soruya göre. C gördüğümüzde de 2 verebiliriz. Hocam ama bu B, bu C ikisi farklı harfler değil mi diye düşünmeyeceğiz. Bu da önemli kurallardan biri. Soru çözdükçe anlaşılacak zaten. Şimdi sayılara giriş yaptık. Mantığından bahsettik. Bu sayıları bir de kümelendirelim. Sayılar dediğimiz bir ilk aklımıza gelen sayma sayısı var. Biz bunu n artı diye gösteriyoruz. Bir doğal sayı var. Doğal sayı. Biz bunu n diye gösteriyoruz. Bir rasyonel sayı var. Biz bunu Q diye gösteriyoruz. Tam sayı var. Biz bunu Z diye gösteriyoruz. Reel bir sayı var. R diye gösteriyoruz. Bir de irrasyonel sayı var. O da çok önemli değil. Şimdi sayma sayısı en çok kullandığımız zaten şu 4 arkadaşlar. Reel sayıdan ne olduğunu söyleyeceğim. Sayma sayısı dediğimiz zaman ilk aklımıza gelecek. Şuraya hemen yazıyorum. Hatta şu tarafa yazayım. Boş şuradaki alt kısımdan. İlk aklına gelecek 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye başlayıp sonsuza kadar gider. Doğal sayı dediğin zaman 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye gider. Yani doğalla sayma sayısı arasındaki tek fark sıfırın olması. Ben bu sıfırı karıştırırım veya unuturum diyemezsiniz. Neden diyemezsiniz? Çünkü şurada bir farklılık var, görüyor musunuz? Burada hiçbir şey yok, burada var. Bu şu anlama geliyor. Sıfır nötrdür, işaretsizdir. O yüzden sana birisi n'nin üstünde bir artı vermişse artık tüm sayıların artı olmak zorunda. Burada hiçbir şey vermediyse o zaman sıfır alabilir demektir. Bu tüm durumlar için geçerli. Eğer bir sembolün üzerinde artı veya eksi varsa siz oraya sıfır değeri veremezsiniz. Rasyonel sayılar. Rasyonel sayı a bölü b şeklinde yazılabilecek tüm sayılar anlamına gelir. Ama b sıfır olmayacak. Bunu ayrı bir konu olarak göreceğiz. Bu ikisini ayrı bir konu olarak göreceğiz. Basamak değerlerini inceleyeceğiz. Bunu bir ayrı konu olarak göreceğiz. Sayı doğrusunu inceleyeceğiz. Buradan sayı doğrusunu inceleyeceğiz. Bunu ayrı bir konu olarak göreceğiz. AB dediğim gibi B sıfır olmayacak. Eğer B sıfır olursa hiçbir zaman matematikte aşağısı payda kısmı sıfır olmaz, tanımsız olur.
Hiçbir zaman 0 veremeyiz. Buraya baktığınız zaman rasyonel sayılar nelerdir o zaman? Rasyonel sayılar arkadaşlar kesirli yazabileceğin tüm sayılar. 1 bölü 2, 4 bölü 3, 7 bölü 2, 1 bölü 7. Bunların hepsi rasyonel sayıdır. Peki 4 bir rasyonel sayı mıdır? Evet. 3 evet. 5 evet. Bunu diyeceksin ki paydası nerede? Hani payda demiştik, yani aşağıda bir sayı olması gerekiyor. Arkadaşlar bu sayıların altında görünmeyen bir vardır. Yani aslında yazdığımız sayıların hepsinde payda kısmında, aşağı kısmında 1 vardır. O yüzden tüm sayılar rasyonel sayılardır. Tam sayılara bakarsak tam sayılarda 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye başlar. Bir de bunların negatifleri vardır. Bu şekilde devam eder. Bunu bir sayı doğrusunu gösterelim size hepsini. Bakın bir sayı doğrusu çizdiğimiz zaman şöyle 0'ı koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 böyle gidiyor. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. Şimdi birden başlayıp sonsuza kadar giden şuradaki sayılara biz ne dedik demin az önce? N artı dedik. Sayma sayısı. Eğer sıfırdan başlarsa, onu da farklı bir renkle yapayım. Eğer sıfırdan başlarsa ve sıfırdan başlayıp sonsuza kadar böyle giderse biz buna ne dedik? N. Doğru. Rasyonel sayı nasıl olacak? Rasyonel sayı hepsi arkadaşlar. Rasyonel sayı hepsi. Q diyebiliriz. Tüm sayılar rasyonel. Aralardaki değerleri de var bir de bunların. Aralardaki sonsuz tane değer de bunun içinde. Şunun içinde. Bir sürü değer var burada. Tam sayı dediğimiz şey, tam sayı bu taraftan başlarsa, eksi 1'den başlarsa z eksi negatif tam sayılar. Eğer pozitiften başlarsa, şöyle yapalım. Pozitiften başlarsa şu tarafa, bu da z artı. Bakın aynı bölgeyi seçtim, görüyor musunuz? Bununla bu aynı şey demek. Z artıyla n artı aynı anlama geliyor. Z pozitif, yani tam sayı pozitif sayı demek. 1, 2, 3, 4, 5 diye başlar. Bu da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 diye başlar. Sonra eğer işaret değil de sadece Z derse hepsi tüm yazılanlar Z, ama Q sayısından farklı. Q sayısında aradaki değerleri alır. Z sayısı almaz. Z sayısı sadece sayıları alır. O yüzden Q büyüktür Z'den. Z de büyüktür N'den. N de büyüktür N artıdan. Böyle bir sıralama yapabilirsiniz hatta.
Evet. Böyle isimlendirdiğimize göre bunları tabii ki tek tek konu başlığı olarak göreceğimiz için şu an sadece grafikte bir pekişsin diye bahsettik. Ayrıca değineceğiz. Şimdi ilk konumuz tabii ki neyi kullanacağız? Sayma sayısı ve doğal sayıların konusu olan basamak değerlerini bulmak. Şimdi bir basamak değeri ne demek? Ne anlamı geliyor? Bunları bilmekte fayda var. Şimdi bir kere arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir sayı 413 dedik. Değil mi? 413. 4 ile 1'i yer değiştirdiğiniz zaman sayı 143 oluyor. Şimdi diyorsun ki bu sayı bu sayıya göre daha büyük. Bu sayı büyük bir sayı. Ama 1 ile 4'ü yer değiştirdiğin zaman sayı küçüldüğüne göre demek ki bulunduğu konum sayıyı etkiliyor. Oradaki bulunma yer değiştirdiğinde ya küçültüyor ya büyütüyor. İşte biz buna basamak değeri, yani bulunduğu yerin değerini arttırma, eksiltme özelliği diyoruz. Bunun ne kadar arttırdığını veya eksilttiğini biz bulabiliyoruz. Nasıl bulabiliyoruz? Örnek verelim. Bir A, B, C sayısı isimlendirelim. 3 basamaklı bir sayı. Her bir basamağın bulunduğu bir değerlik ağırlığı var. A'nın 100 100 sayıyı artırır. Yani buradaki sayının değişmesi sayıyı 100 100 artırır. B 10 10, C de 1. Eğer A, A, A dersek 3 basamakta yine A çarpı 100, A çarpı 10 ve A çarpı 1 dememiz lazım. Bunlar farklı şeyler değildir. Birbirine eşittir arkadaşlar. Eğer biz bu sayıyı açıyor olsaydık 1 çarpı 100, 4 çarpı 10 ve 3 çarpı 1 diyecektik. Eğer işleminizi yapar toplarsanız yine 143 ettiğini görürsünüz. Yani farklı bir işlem yapmıyoruz. Sadece burayı basamağın değerine göre çözümlendiriyoruz diyebilirsiniz. Açıyoruz da diyebilirsiniz. Çözümlendiriyoruz diyelim. Basamağın değerine göre çözümlendiriyoruz. Şimdi buraya kadar anlaşılmışsa birkaç soru çözelim. Şimdi A, B artı B, A 132 olduğunu söylemiş. Maksimum AB kaçtır? Soru.
Şimdi bizim ilk yapacağımız şey basamak değerlerini düzeltmek. Nedir? A için ne söyleyebiliriz? A çarpı 10 demiştik. B çarpı 1, B çarpı 10, A çarpı 1. 132. Burası 10A, burası B, burası 10B, burası A. 132 etti. 10A ile, yani bunu toplarken nasıl toplayacaktık? Bir önceki videomda bahsetmiştim. 10 ile burada 1 varmış gibi toplarsın. 11A eder. 10 ile 1 varmış gibi topla, 11B eder. Bu da 132'dir. 11 parantez alırsak A artı B 132. Eğer bilmiyorsak nasıl bölüneceğini her tarafa 11'i yazarız. Sadeleşir. 132'yi 11'e bölmemiz gerekiyor. Dediğim gibi bilmiyorsak tek yapmamız gereken hızlı işlem yapmamız lazım. O yüzden bölün. Bir defa var. 3'ten 1 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. 2 indim. Bir daha 2 yazdım. Ve 12 ettim. A artı B 12'ymiş. Şimdi A artı B 12. Tamam. Ama benden ne istiyor bu? Bana öyle bir sayı iki basamaklı söyle ki, AB söyle ki en büyük olsun. Şimdi ben diyorum ki buraya verebileceğim ve buraya verebileceğim rakamlar belli. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. A'ya 0 veremiyorum zaten, onu söylemiştim. Maksimum istiyorsam baştaki sayıya en büyük veririm. Yani 9'u. 9 neyle toplanırsa 12 eder? Yani 3. Yani 9 verdikten sonra otomatikman bunu 3 vermek zorunda kalıyorum. Cevabım da 93 olduğunu gördüm. Bu şekilde soruları yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi birkaç soru daha çözeyim. Soru 4 olsun. A artı B maksimum kaçtır? Şimdi buraya baktığınız zaman bulunduğu konumun bir yeri vardır. Şimdi soruya bakıp zor dememek lazım. Önce şurayı bir incelemek lazım. Baktım. A çarpı 10, B çarpı 1. B çarpı 10, A çarpı 1. Aşağıdakini de inceleyin. B çarpı 10, B çarpı 1. Şimdi burası düzeltirseniz 10A artı B, 10B artı A, 10B artı B eşittir. 10 ile 1'i topladım 11A. 10 ile 1'i topladım 11B. 10 ile yine 1'i topladım 11B. Buraya baktığınız zaman 11 parantezi alın. A artı B bölü 11 çarpı B. Parantez nasıl alınır? Parantezi de söyleyelim. Parantez sadece artı ve eksi durumlarda alınır ve her iki tarafta veya üçlü bir şeyse her sayıda ortak bir çarpan olması lazım. Bakın 11 çarpı A, 11 çarpı B. Burada 11'leri kapatın, silin. 11'i başa yazarsın ve parantez açıp geriye kalan tüm sayıları da aynı şekilde yazarsın. 11'ler gitti. Sana ne kaldı? A artı B bölü B eşittir 4. 4 aslında 4 bölü 1 olduğunu söylemiştim. Bir oran orantı kısmı, bunu bununla, bunu bununla çarpabilirsin. 4'ü B ile 1'i de bununla çarparsan aynen kendisi eder. Bir sayıyı bu tarafa, yani eşitliğin diğer tarafına yollamak istersen yollarken bu artı eksiye dönüyor. Yani bize küsüyor aslında. Ve 3B eşittir A oluyor. 4. Burada da görünmeyen bir 1 var. 4'ten 1 çıktı 3B. Maksimum A artı B'yi soruyor. Şimdi düşünün arkadaşlar. Bunu ben nasıl yaparım demekten ziyade B'ye verebileceğin değerler ne? 0 verebilir misin? Başta yer aldığı için B'nin 0 veremezsin. 1 ver. 3 çıktı. 2 ver. 6 çıktı. 3 ver. 9 çıktı. Daha fazla veremezsin çünkü A 9'dan fazla olamaz. Sana A artı B'yi maksimum yani en büyük istiyor. 9 artı 3 12 diyebiliriz cevabımıza. Bu şekilde bir soru, bir ders daha yapacağız arkadaşlar. Basamak değerlerini gösterip sonra Kuak'tan testini çözeceğiz. Şimdiden videoyu takip edin. Bunun PDF'sini de bırakacağım. Oradan da yazabilirsiniz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Video değişmedi, merak etmeyin. Sadece kısa bir bilgi vereceğim. Çok fazla sorulduğu için. Eğer siz de bizim 2022 derslerini takip etmek istiyorsanız lütfen Instagram üzerinden mesaj atın. Çok cüzi miktarda bir ücretle aylık olarak bu paketi alıp izleyebilirsiniz. Görüyorsunuz videolar detaylı ve soru çözümlü anlatıldı. Daha temel grup isterseniz, yani daha temelden anlatılma isterseniz, temeliniz yoksa o şekilde de setimiz var. Aylık olarak ödeme alıyoruz. Siz de geç kalmadan bize katılabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.